Çağdaş Kocaeli Gazetesi Spor Müdürü ve televizyonumuzda yayınlanan 3. devre ile Maça Doğru spor programının yorumcusu Yiğit Özcan yazdığı Armanın Peşinde Bir Ömür kitabı için imza günü düzenledi. Armanın Peşinde Bir Ömür kitabını Kocaeli spor sevdalılarıyla buluşturan Yiğit Özcan imza günüyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Ya öncelikle çok heyecanlıyım. Gerçekten kariyerimin önemli günlerinden biri. Kocaelispor ailesinin ne kadar büyük olduğunu yine bu imza gününde gördük. Armanın Peşinde Bir Ömür aslında Kocaelispor'a tutkulu olan tüm taraftarlarımızın ortak bir hikayesi. Ben 10 yaşında çocuk bir taraftarken babam sayesinde tanıştım ve 51 yaşıma kadar işte tribündeki yaşadıklarımız, gazetecilik, Kocaelispor'la iyi kötü günler, zaferler, üzüntüler gerçekten herkesin okuması gereken bir kitap. Bize nasip oldu. Herkese katılımından dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene de Recep Tuğrul Başkanımızın yönetiminde, Ertuğrul Sağlam liderliğinde ve futbolcu arkadaşlarımız, taraftarlarımızla birlikte Süper Lig özlemine son vereceğiz. İyi ki Kocaelisporluyuz.